Evet efendim, neredeyiz? Budapeşte'deyiz. Macaristan'ın başkentindeyiz. Ne içiyoruz? Espresso içiyoruz efendim. Alabilir miyiz espressoyu? Biraz yakın çekim alalım. Şöyle bir tadalım. İlk bir kokumuzu alalım, evet. Güzel. Karabiber kokuları baskın. Alfa notaları alıyorum efendim. Hemen bir tadımıza bakalım.
Ne kadar cringe'sin. Bunu YouTube'a mı paylaşacaksın?
Tıpkı İsviçre'deki içtiğim kahve gibi doğal, gübrelerden elde edilen, notaları baskın, alfa notalarına çıkabilen espresso içiyoruz efendim. Hemen bir arkamızda alabilir miyiz? Manzarayı.